Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle Akinator'a sorular soracağız. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Haydi Akinator'a soru sormaya başlayalım. Sana meydan okuyacağız, hadi. Şimdi ne soralım? Brawl Stars'la ilgili bir karakterleri soracağım. Bana çıkan karakteri soracağım. Yani Gale soracağım. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Karakterinin Brawl Stars'la ilgili bir ilgisi var mı? Evet. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Yeşil. Karakterin yeşil renkli mi? Hayır. Karakterin bir robot mu? Hayır. Evet. Karakterin buz ile ilgisi var mı? Bildi ya. Ateşli mi? Hayır, bildi. Evet, bildi. Gale. Evet. Evet, standart. Tekrar oyna. Şimdi ne soralım? Ona yeni gelen karakter Albay Ruffs'ı soralım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Evet. Karakterin bir çizgi filme mi ait? Hayır. Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Evet. Karakterin bir köpek mi? Köpek dedim mi zaten biz de evet. Evet, Albay Ruffs. Ay, hayır'a bastım yanlışlıkla. Bu ne? He, bildi. Albay Ruffs'ı da bildi. Şimdi neyi soralım? Şimdi ondan önce gelen karakter neydi? Lou mu? Lou. Evet, Lou'yu soralım. Karakterin kız mı? Evet. Hayır. Karakterinin Brawl Stars'la ilgisi var mı? Ben şimdi hep ondan sorduk ya şimdi, evet. Yaşlı mı? Evet, yaşlı ne demek ya? Yeşil renkli mi? Hayır. Belçikalı, evet. Ne demek ya? Evet, robottur. Bu evet. Evcil hayvanı yok Lou'nun. Evet. Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Lou. Evet.
Arkadaşlar bu kadar Brawl Stars'la ilgili bir şey sorduğum yeter. Bir tane de biraz da FNAF Freddy, işte Freddy ile alakalı bir şeyler soracağım. Five Nights Freddy ile ilgili bir şey. Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Hayır. Freddy'yi soracağım. Kötü mü? Evet. Saçı var mı? Hayır. Chica evet. Five Nights Freddy's'ten mi? Evet. Bir ayı mı? Bunu bul dedim. Sarı renkli mi? Ha şimdi gold evet dersen Golden Freddy diyecek. Hayır. Kahverengi mi? Evet. Korku evi mi var? Parti yeri korku değil mi? Pencere şeyleri. Ha pencereler var mı? Var mı ki? Hayır ya. Evet 17 yaşında ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakteri lezbiyen mi? Freddy. Toy Freddy değil. Freddy, Freddy. Hayır. Karakterim bir rock grubundan. Şimdi ne soralım? Soralım. Amber soralım ya. Brawl Stars'tan değil mi? Çok çay içer. Ne? Karakterin abone sayısı 20 binin altında mı? Kanalı yok Amber'ın. Ankaralı mı? Düşünsenize Amber Ankaralıymış. Evcil hayvanı var mı? Yok. Yok, siyah saçlı değil kanki. Sivas'tan mı? Babası ünlü bir mi? Hayır. Babasını bilmiyoruz. Freddy derken evet evet diyek de puan kazanalım. Karakterin kız mı? Ne soralım şimdi? Enes Batur'u soralım. Hayır. Evet. Evet. Sinema filminde rol. Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. İki kuyruklu yok. Hayır. Karakterinin en az bir ünlü oğlu var mı? Enes Batur evli değil ki. Ne? Karakterini kaç?
Yok bilmiyor. Daha deminki soru neydi ya? Sahne ay. Daha deminki soru neydi? Karakterin sahnede şarkı söylüyor mu? Hayır. Karakterim bir dizide oynuyor mu? Hayır. Nereden bildin ya? Ben bile bilmiyordum ne sorduğumu. Neyse. Şimdiki bir soralım. Şimdi şu an televizyonda Harika Panda oynuyor. Harika Panda'yı soralım. Ama bilemeyecek ya. Hayır. Karakterin ayakkabı giyer mi? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin oyun videosu çeker mi? Evet. Karakterin hayır. Minecraft videoları. Dur, Brawl Stars'a ilgisi var mı? O çekiyordu bazen de. Hayır diyelim ya. Minecraft videoları çeker mi? Hayır. Görmedim. PUBG oyuncusu mudur? Hayır. Roblox ile ilgisi var mı? O kanal zaten. Bir panda mı? Bilecek valla. Ne? Karakterin evli ya da nişanlı mı? Bilmiyorum. Karakterin iki kişiden oluşan bir YouTube kanalı var mı? Evet. Bildin mi? Nasıl bildi? Ben bunu bilemez zannediyordum. Nasıl bildin ya? Tamam, şimdi senin babanı soracağım. Senin baban. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars'a ilgili bir iş... Karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Hayır. GTA'dan mı? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin bir cin mi? Evet. 40 yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Bekar mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen babanı sormuştun değil mi? Akinatör. Sen değilsin ama evet diyelim hadi. Sen baban, he baban he sen. Şimdi arkadaşlar her şeyi biliyor ya. Ben bazen zor şeyler sordum da neyse. Şimdi ne soralım? Şimdi de ben ne sorsam?
Brawl Stars'a başlayınca bizi terk etmeyen, biz de onun oyunla oynuyoruz. Shelly'yi soralım hadi. Kız mı? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Evet. Mor saçlı mı? Evet. Silah ile mi savaşmakta? Evet. Pompalı tüfek mi kullanıyor? Evet. Motosikleti var mı? Hayır. Karakterin resim çizer mi? Hayır. Shelly. Aa, yıldız işte bir şeydi. Şimdi ne yapsın? Şimdi ne soralım? Şimdi de kendimi soracağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin savaşıyor mu? Hayır. Karakterin ayakkabı giyiniyor mu? Giymiyorum, evet. Ne demek ya? Ben giyiyorum. Dışarı çıkarken giyiyorum. Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Hayır. Hayır. Evet, kendimi tanıyorum. Evet. Hayır. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karakterin alkol kullanır mı? Hayır. Karakterin Erabor'a gitmiş miydi? Hayır. Karakterin 1999 doğumlu. Hayır. Sen. Evet, ben. Neden reklam geldi ya? Neyse. Daha fazla bir kere daha soru soralım ya da iki tane. Şimdi ne soralım? Enes Batur'un kardeşi Elif Sera'yı soralım. Kız mı? Evet. Evet. Hayır. Evet, Türk Elif Sera. Türk, sarı saçlı mı? Evet galiba. Bilmiyorum. Evet. Evet. Hayır. Ha, bilmiyorum. Onun sevgilisi yok. Hayır, kızdı. Onun gözü çekiyor mu bilmiyorum. Ankara ne? Karakterin Ankara'nın dikmeninden mi? Hayır. Evet. Karakterin televizyon şarkılarında yarışmasında yer aldı mı? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin Antalyalı mı? Bilmiyorum. Evet.
6 yaşında değildi ya. Yani vallahi 2 yıl önce falan 6'ydı galiba. Çünkü Enes Batur'un büyük mü bilmiyorum. Dur. Demeyelim. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Ne? Ücretsiz Yusuf. Elif Beren. En fazla kardeşi. Evet. Bunu da bilmiyor. Bir soru daha soralım da bitsin. Şimdi de soralım. Baturay soralım. Kız mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Evet. Ana renk miydi lan? Hadi. Ama Enes Batur de. Hayır. Evet, çekiyor. Karakterin kaslı bir vücuda mı sahip? Hayır. Keşke olsaydı. Saçları sorunlu mu? Karakterin burcu akrep mi bilmiyorum. Karakterin mantar sever mi? Bilmiyorum. Karakterin gözlük takıyor mu? Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin şişman mı? Evet. Karakterin evli mi? Bilmiyorum dedim ya. Batur'la ilgisi var mı? Evet. Havlar mı? Köpek mi o? Köpek mi o? Bilmiyorum. Minecraft videoları çekerdi. Bilmiyorum. Hayır. Ya hayır, bilmiyorum. Karakterin Atari kafa ile bir alakası var mı? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Bilmiyorum. İkiz çocuklarım var. Hayır, bilmiyorum. Hayır. Ha, evet. Kral mı? Da yok. Onun portal kanalıyla ilgili. Hayır. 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 Bil şunu ya, bil şunu ya. Dur ben bunu öğreneceğim. Kim dedi? Arkadaşlar Kaya dedi ya. Evet diyelim de puan kazanalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Neyse, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.